Urfa, Adıyaman ikisi de gerçekten işin pirleridir.
Şimdi ona gireceğiz değil mi? Çiğ köfte yapacağız yayın boyunca.
Evet. Adana'nın şırdanı mesela e, mutluluk veriyor ailelere, böyle huzur veriyor, sağlık veriyor.
Evet.
Her evin şifasıdır.
Evet. Peki şimdi iyi bir çiğ köfte yapmanın sırları nedir? Bize biraz verirsin herhalde ekran başında.
İyi, her şeyin iyi vermenin tek sırrı sevgi ve aşk. Ramo dayı ne diyor? Bak görüyorsun. Yaşın hiçbir zaman hiç önemi yok.
Doğru.
Küçüklüğün de hiç önemi yok. Yeter ki aşk ve sevgiyle yap. İnan her şey başarırsın.
Bir de malzeme iyi olsun galiba.
En lezzetlisini, en lezzetlisini de zaten, zaten kalbin güzelse, aşk olursa güzel şeyi kullanmak zorundasın. Onu yapmak zorundasın.
Yaparsın, doğru. Bak ne güzel söyledin.
Kesinlikle yani.
Dürüstlük, doğruluk.
Kalp her şeye yansır yani. Ben onu söylüyorum.
Hak her şeye yansır, harika.
Evet, evet.
Buyurun efendim, siz biraz başlarken şu çiğ köfteyi şöyle yoğurmaya biz de izleyelim.
Evet ben de
Ne var bunun püf noktasında, malzemelerimize neler var?
çiğ köfte özellikle e, mesela e, etli olması gerekiyor. Bir dana kıyması biliyorsun İbrahim Peygamber zamanında var bu çiğ köftemiz.
Tamam.
E, çiğ köftenin yani tarihi oradadır. Urfa'dan gelmedir. Isotun çok iyi olması gerekiyor.
Isot iyi olacak.
Evet, ev salçası olacak. E, baharatlarının iyi keskin baharat kullanmaları lazım. Ondan sonra bulgurun böyle esmer bulgur kullanırsa daha iyidir. Bir de ustanın da el lezzeti birleştiği zaman gerçekten efsane bir yemektir.
Evet. Şahane.
Hani çiğ köfte deyip de geçmeyelim. Gerçekten Türk, Türk mutfağının olmazsa olmazıdır çiğ köfte.
O, biz de bayılıyoruz. Şimdi ekipçe.
Her yemekten önce yenilmesi gereken bir şeydir. Çünkü çiğ köfte yediğin zaman iştahın açılıyor. Vücut, vücudun böyle yemeğe açılıyor yani. Her zaman aç karnına çiğ köfte yediğin zaman yani hem sesin güzelleşiyor.
Eyvallah olsun. Açma yer de iyiydi ama.
Yani çiğ köftenin içinde aşk da var yani.
Ben de yemek yemekten önce hep çiğ köfte isterim mesela. Gel.
Evet bak aşk da var içinde.
Ama o da beni doyuruyor bu sefer yemek yemekleri
Aynen.
Hayır çiğ köftenin yani çiğ köfte kimin yani kim çiğ köfte yerse doktor da uzak durur.
gelmiyor. Yetiyor yani. Değil mi? Ne
Harika.
Çünkü sağlık getiriyor yani.
güzel.
Peki efendim, buyurun biraz şu elinizin nasıl girdiğini bir görelim şu
Tabii acısı falan faydalı.
Evet.
işe. Merak ediyoruz çünkü. Önce hangi malzemeyle nasıl?
Biz biz önce aslında bulgur koyan da var. Ben önce etimi pişireceğim isotla.
Ha tamam.
Etimi biberle pişireceğim. Çünkü bu e, bu e, eti baharatla biberle şöyle kavuşturuyoruz.
Allah, kavuşturduğu bibere bak.
Şöyle hepsi.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Ama şimdi bu acı bu acı eti pişirecek.
Abi bu acıyı biz yiyebilecek miyiz? Eti pişireceği için.
E, eti pişirecek tabii tabii.
Ha. Bizi de pişirmesin sonra.
<laughs> Yok yok pişirmez. Gerçekten acı e, e, bazen yemeyen insanlar var. Bunun sebebi anne babalarıdır. Ben çocuklara mesela beş yaşında oğlum var. Çorbaya bile acı koyuyor. Küçükken yavaş yavaş ver ver. Ondan sonra damağa alışır. Diyor ki işte doğular yer. Aslında batılılar da yer. Çünkü
Bağışıklığa da
Tabii ki.
sofranıza bulundurduğun zaman herkes o çiğ köfteyi yer yani.
iyi geliyor tabii.
Onun için bir sırada da
Harika. Şöyle bir yoğurmaya başlıyoruz önce.
He, mırra var mı şimdi onun içinde?
onun içinde mırra kahvesi de var. Mırra kahvesi de biliyorsun. E, Ebru Hanım'a uzatabilirsiniz.
Bak, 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 bak. Sen de
Aslında
Niye uzatacağım abi?
kahveni.
Kendim alıyorum direkt.
Aret'cim buyurun.
hiç
İçer misin?
Yuduma da hemen içeriz tabii ki.
Tamam.
böyle bir
Şimdi.
Adetini biliyor musun?
çalkala biraz.
Ay bilmem.
Altınlarını almayayım sonra.
Öyle mi?
Yok onu hiç söyleme, hiç söyleme. Sen uzat bir tane. Az bir şey, bir damla koy, bir damla, bir damla.
Anlatsana. Bir damla bunu
Bir damla, bir yudum içmen lazım.
Sever diye
Evet.
bir yudum mu içmem lazım?
kahveyi koydum ama.
Bir yudum, bir yudum.
Nedir abi bunun özelliği?
Keskin. Bu özeli sabah aç karnına yediğin zaman, e, yemekten sonra da yediğin zaman karaciğer yağlamasına çok iyi geliyor.
İyi geliyor. Ha. Ne kahvesi bu?
Kolesterole iyi geliyor. Şeker hastası. Bu mırra.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.